Şimdi bir de kariyer hayatına bakalım. Akrep burçlarımızın. Şimdi özellikle iş arayan ve iş haberi bekleyen akrep burçlarımız için bu Nisan ayının 7'si onlar için hayırlı bir haberin geleceği, onun sonrasında başlangıçların evet uzun vadede ve yükseliş vadeden iş yerleri olacağı, bununla birlikte Mayıs ayının 20'sinden sonra parasal bir rahatlama geçireceği gözüküyor. Bunun yanı sıra mevcut işinde çalışan akrep burçlarımız için de eğer iş değişiklikleri yapmak istiyorlarsa Nisan ayının 18 ve 19'unu bekleyin. Zaten Nisan ayının sonuna doğru yeni bir iş teklifi ve değerlendirebilir iş teklifi alacaksınız. Bununla birlikte yükseliş durumu veriyor. Özellikle yükseliş bekleyen ve sorumluluk alma durumu mevcut olan akrep burçlarımız için de özellikle Mayıs ayı sizin için kariyer olarak en şanslı döneminiz. Haziran ayında da ciddi para konusunda rahatlamalarınız olacak. Sağlıkla ilgili ama biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle kilo alma verme dengelerinin daha çok Mayıs ayının ilk haftası birlikte oluşacağı ve kendinizle ilgili kişisel bir değişiklik yapacağınız, bu kişisel değişiklik içerisinde tabii ki de küçük bir operasyon geçirme durumunuz da var ama çok ciddiye giden sağlık sorunu şu anda görmedim. Sağlık sorunuyla ilgili uğraşan ve sıkıntı yaşayan akrep burçlarımız için de Haziran ayını beklemeleri gerektiğini söyleyebilirim. Özellikle Haziran ayından sonra ciddi sağlık konularında toparlanma durumu da olacak. Bu arada bir danışanımız mahkeme ve evrakla ilgili haber bekleyenler için de açılım yapmamızı istedi. Bununla ilgili de şunu söyleyeyim. Burada çok yakın bir tarihte, hatta bir ertelenme durumu yaşayanlarla da alakalı söyleyelim. Burada beklenen maddiyat ve evrakla ilgili haberin güzel geleceği, maddiyat olmayan evrakla ilgili haberinde bir ertelenme sonrasında özellikle 2 ay içerisinde bunun yönünde, olumlu yönde beklenilen habere göre geleceği güzel bir haber gözüküyor.